Yatırım dünyasının nabzı İzmir'de attı. Ege Sanayiciler ve İş İnsanları Derneği tarafından ikincisi düzenlenen yatırım zirvesinde finans dünyasından önemli isimler farklı tecrübelere sahip iş insanlarıyla birlikte değerlendirmelerde bulundu. İlk konuşmayı yapan ESİAD Yönetim Kurulu Başkanı Sibel Zorlu, yatırımların önünün açılması için güven ortamının tesis edilmesini ifade ederek şöyle konuştu.
Yatırımların önünün açılması için öncelikle hukukun üstünlüğü ve yargının bağımsızlığı bakımından güven ortamını tam olarak tesis etmemiz gerekiyor.
İş dünyası olarak bir süredir adım atmak için bekliyoruz diyen Zorlu, orta vadeli programı işaret etti.
Ülkemizde yeniden ortodoks ekonomi politikalarına dönülmesi pozitif bir atmosfer yarattı. İki hafta önce açıklanan ve reel ekonomik durumu temel olarak daha gerçekçi hedefler ortaya koyan O V P, iş dünyasının beklentisiydi.
ESİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Sıtkı Şükürer, ülke ekonomisi için önemli katkılar sağlanan bir zirvede olduğunu belirterek uzun süredir yaşanılan belirsizlikten sonra O V P'nin büyük beklenti yarattığını ifade etti.
Üç yıllık bir süreci kapsayan O V P, tüm piyasa oyuncuları için alacakları kararlarda bir pusula olacaktır ya da olması beklenir.
Siyasi iradenin ekonomiye dair tutumunun koşullarını ifade eden Şükürer, heterodoks politikaları eleştirerek yanlış politikaların faturasını tüm toplum ödüyor dedi.
Heterodoks yöntemlere yaslanan ekonomik uygulamaların nelere mal olduğu ve daha da ne bedeller ödeyeceğimiz an itibariyle yaşadığımız acı ve sıcak gerçekliğimizdir.
Zirvede konuşan İzmir Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Özgener, İzmir'de girişimci ve yatırımcıları buluşturacak formüllere dair konuşarak yatırım yapılacak ilçelerin envanterinin çıkarılmasını hedeflediklerini ifade etti.
Kentimiz İzmir'in yenilenebilir enerji, bilgi teknolojileri, yazılım, finansal teknolojiler, çip, batarya, otonom araç teknolojileri, uzay ve havacılık, oyun, e-ihracat, sağlık turizmi, tarım ve gıda gibi sektörlere yönelerek sıfırdan yatırım çekmesinin ve de mevcut yatırımların da kapasite artışına gitmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Yerli ve yabancı yatırımcılara İzmir'deki ilçelerin farklı avantajlarını, ekonomik profillerini ve yatırım olanaklarını tanıtan bir yatırım gayrimenkul rehberi oluşturabilmek.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ise ülkenin ekonomik krizden geçtiğini ifade ederek zirvenin çok önem taşıdığını söyledi.
Ülkemizin derin bir ekonomik krizden geçtiği bu zor dönemde ESİAD Yatırım Zirvesi'nin gerçekleşmesi çok büyük bir önem taşıyor. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, lütfen Hükümetimizden ve biz yerel yönetimlerden demokratik koşulların tesis edilmesini talep edin. Bu sizin en doğal hakkınız.
İzmir Valisi Süleyman Elban en çok konuşulan konunun yatırım finansmanı olduğunu ifade ederek yatırımcılığın emlakçılıkla karıştırılmaması gerektiği değerlendirmesini yaptı.
Özellikle ekonomide daralmanın ya da krizin konuşulduğu dönemlerde ya da yatırım iştahının çok arttığı dönemlerde en çok konuşulan konulardan bir tanesi yatırım ve yatırımın finansmanı konusu. Maalesef insanlar ana ticari faaliyetlerinden daha çok gayrimenkul rantından daha fazla gelir elde edince herkes böyle bir cazip yatırımın ya da böyle bir iştahın peşinde koşmak durumunda kalıyor. Herkes yatırıma ihtiyaç var mı? Yapmak istediğimiz yatırıma gerçek anlamda ihtiyaç var mı? Bence bu önce bunun değerlendirilmesi lazım.